Biri beni mi çağırdı?
Evet. Ne yapıyordun? Neden gelmedin?
Mutfağı toparladım. <laughs>
Bence dinleniyordun.
Hayır. Uyuyordum. Rüya görüyordum. <laughs> En uzun kule mi yapacaksın?
Evet.
Yap bakalım, nasıl yapacaksın babacığım?
Hadi senle beraber yapalım.
Tamam hadi ilk önce sen başla. Bakalım sen mi daha yüksek bir kule yapacaksın yoksa ben mi daha yüksek bir kule yapacağım? Sarılardan mı başlıyorsun?
Evet.
En sevdiğin renk hangisi?
Pembe.
Pembe. Ama burada pembe yok.
Bir de mor.
Mor da yok.
Sarı.
Sarı var evet.
Bir de açık mavi.
Açık mavi. Tamam hadi bakalım. Kaptan Amerika sana yardımcı mı oluyor burada?
Yok.
<laughs> Spiderman.
Yok.
Oo, köpekle beraber bekliyorlar seni bekçi gibi.
Yok.
<laughs>
Spiderman'in köpeği.
Bunun amacı ne şimdi kızım? Direkt kule mi yapacaksın? Böyle üst üste dizmek mi?
Evet.
Ne kadar büyük, ne kadar ince olduğunun bir önemi var mı?
Hayır. En uzun kuleyi yapan kazanıyor.
En uzun kuleyi yapan kazanıyor.
Evet.
Tamam. Yap bakalım, sen mi daha yükseğe çıkacaksın yoksa ben mi daha yükseğe çıkacağım? Ama masayı sallıyorsun bak.
Masaya dokunmadan yapacağım.
Kızım bu kılıça benzedi aynı. Kılıç mı yaptın?
Yok.
<laughs>
Tepedeki tanesi. Ne?
Bak Spider-Man bile şaşırmış gibi duruyor senin bu kulene. <laughs>
Oyuncak.
Evet kız oğlum senin de oyuncağın. Abla statik yapıyor şu anda. Değil mi Beril?
Evet.
Dikkatli bir şekilde diziyor.
Şimdi ortaya koyacağım.
Koy bakalım. Keşke böyle renk örüntüsü yapsaydın. Sarı kırmızı, sarı kırmızı, sarı kırmızı diye. Karışık renkler koymasaydın. Tamam.
Karışık olsun mu?
Olsun, bir dahakine öyle yaparız.
Tamam.
Bu devrilecek gibi sanki.
Yok. Ya baba sallama.
Evet.
Bu pembe gibi değil. Bak.
Evet.
Şöyle şuradan bakınca pembe gibi gözüküyor.
Hı hı. <laughs> Kulemi yapıyorsun.
Evet.
Bu da kulemi be. Ben daha güzel yaparım ki. <laughs>
Ya yapamaz. Benden güzel yapamaz.
Ben daha güzel yaparım. Görürsün.
Şimdi kırmızı daire nerede baba?
Önünde görmüyor musun?
Sarı daire. Bir de mavi daire. Heh. Hayır.
Bakıyorum buradan sonra hala bir taş koyamadın. Üfleyeyim de yıkılsın.
Hayır.
Üfleyeyim de yıkılsın.
Hayır. Hadi elimi ısır.
Haydi daha bitmedi mi?
Hadi elimi ısır. Hadi elimi ısır. <laughs> Cavanar gitti değil mi baba?
Cavanar gitti. Ama cavanar değil kızım, canavar.
Cavanar.
Canavar. Kara kırpık.
Kara kırpık canavar.
Evet.
Aa! Çok hızlı olmadı mı?
Geldim.
Ne yapıyorsun? Hadi elimi.
Daha deviremedin mi? <laughs> Hadi seni bekliyorum burada. Ben daha güzel dizeceğim.
Aynen aynen.
<laughs> Ben daha güzel dizerim ki.
Yo, dinlemezsin.
<laughs> Görürsün şimdi. <laughs> Zaman geçiyor, herkes seni bekliyor. Çocuklar izliyor.
Ses.
Bu bitiremez çocuklar. Ben yeneceğim onu. <laughs> Gördünüz mü nasıl yıkıldı?
Hadi yap bakalım. Hadi sen de. Kırpık gelebilirsin artık.
Biri beni mi çağırdı?
Evet. Ne yapıyordun? Neden gelmedin?
Mutfağı toparladım. <laughs>
Bence dinleniyordun.
Hayır, uyuyordum, rüya görüyordum. <laughs>
Konuşma öyle.
Gördüğüm kadarıyla sen daha bitirememişsin. <laughs>
Yapma kırpık.
Üflüyorum yıkılsın diye.
Üfleme. Üfleme. Üflersen seninle bir daha konuşmam. Konuşmuyorum seninle. Bunu çıkartacağım.
Sen neden ayağa kalktın? Oturarak yapamıyor musun?
Sen çanta sayalım.
Ben gidiyorum o zaman.
Hadi git ya.
<laughs> Bay bay arkadaşlar.
Git bay bay.
Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ben başlıyorum dizmeye. Hadi bakalım. Şimdi bunu koyduk. Hop gitti. Bunu koyduk. Sen 13 kat dizmiştin galiba, değil mi kızım? Evet. Kaçak kat attım sanki.
Bir kaptan Amerika saldırmış.
Ha, Kaptan Amerika gelsin buraya. Evet, ben kulemi son hızla devam ediyorum inşaatımı. Yukarıya da silindirleri koyacağım. İzliyor musun kızım beni?
İzliyorum.
Nereden izliyorsun? Hayranlıkla mı izliyorsun beni? <laughs> Bak şimdi çatıları koyacağım buraya. Allah, benim sütunum güzel oldu ha. Yani şeyim, kulem. Kulem, kulem. Evet. Vallahi antik bir sütun yaptım. Roma döneminden kalma. Evet. Bunu da aldık. Bir tane uzun tahta yok mu? Şunun üzerine koyalım. Şu uzun tahtayı ver bakalım kızım. Lacivert olanı. Vallahi <laughs> ibadethane gibi oldu aynı. <laughs> Evet, diziyorum, diziyorum, bunları diziyorum.
Bence onlar filan bölümü oldu.
Bir tane daha üçgen ver bakalım kızım bana.
Al bakalım. Final.
Evet.
Final bölümüydü bu arada.
Bekle.
Ta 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 ta.
Evet.
Benimkinden uzun yaptım.
Hem uzun oldu hem şekilli şüküllü oldu. Ya çok güzel oldu. O zaman kim kazandı?
Sen.
Ben kazandım.
Şimdi bir tane daha yap.
Ama ödülümü sana vermek istiyorum. Ödülümüz de tadam, sevimli ayıcık olsun.
Aa, çok ilk defa görüyorum.
Merhaba Beril. Sen beni sever misin?
Seviyorum.
Sen yık. Yık, yavaş yavaş yık. Dozer gibi alttan vuracaksın. Yavaş yık ki etrafa çok saçılmasın.
Ama
1, 2,
hızlı yapacak. Hızlı.
ama üstüme gelmesin. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Aa.